Sevgili izleyiciler, bu çocuklar elektrikçi. Çıraklıkta okuyorlar ve geleceğin elektrikçileri. Değil mi? Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
He, ne yapıyorsunuz bakayım şimdi siz burada? Ha, ne yapıyorsunuz bakayım? Söyleyin bakayım ha.
Neydi bunun adı?
Ha?
Babaşir. Babaşir bağlıyoruz abi.
Bovaşir bağlıyorsun. Aydınlatma değil mi?
Aynen.
Siz çıraklıkta mı okuyorsunuz?
Evet.
Adem'in çırakları mısınız?
Evet abi.
Adem niye gelmedi lan bu Adem Usta? Ha?
İşi vardır abi.
İşim vardı. Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi gençler geleceğin elektrikçileri olacaklar. Bakınız. Aydınlatma yapacaklar. Ondan sonra buraya takıyorlar.
Şöyle değil. Şöyle bir yer oldu.
Evet. Harika. Güzel yapın ha. Ölçüyü tam yapın ha. Ha.
Gözün arkada kalmasın abi.
Tamam. Hadi bakayım. Evet. Burada iki tanesi daha burada. Bak onlar da aydınlatma yapıyorlar ama ampulü unutmuşlar. Getirecekler. Evet. İşte bak. Evet. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Siz ne yapıyorsunuz burada bakayım? Söyleyin bakayım ha. Ne yapıyorsunuz burada?
Abi dış aydınlatma yapıyoruz.
Ha.
Gece yanacak, gündüz sönecek.
Öyle mi?
Evet.
Yemin et.
Öyle abi.
Vay be, helal olsun. Siz de Adem'in çırakları mısınız?
Öyleyiz abi.
Helal olsun. Hep böyle elektrik işlerini yapıyorsunuz mu öyle?
Yapıyoruz abi, hiç affetmeyiz.
Affetmiyorsunuz. Maşallah. Harika ya. Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi işte çıraklıkta öğrenciler tatbikatta şu anda. Usta bunları göndermiş. Pek gözüm tutmadı ama yapıyorlar herhalde. Göreceğiz bakalım. Yaptıktan sonra olacak mı? Öyle mi lan Hasan?
Öyle.
Bu Hasan da bizim köyden. Evet. Kolay gelsin bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle Allah çalışanları sever, üretenleri sever, boş duranları, ailesine yük olanları sevmez ve meslek sahibi olmak çok güzel bir şey. Geleceğin elektrikçileri.
Evet abi.